Asrın felaketi yüreğimizde dinmez bir figan bıraktı. Devlet millet el ele vererek tüm imkanlarımızı bölgeye seferber ettik. On binlerce görevli ve gönüllülerimizle deprem bölgesine akın ettik. Camiler, Kur'an kursları ve sosyal tesislerimizin kapılarını kardeşlerimize açtık. Gece gündüz demeden çalışan arama kurtarma ekiplerimiz, gönüllüleri umutsuzluk enkazından çıkardı. Fedakarlık yüklü kalpleriyle afet bölgesine koşan gönüllü ordumuz, depremzedeleri kimsesizliğin dondurucu soğuğundan korudu. Kardeşliğin yanında, depremzedelerin yanı başında olmaya var gücümüzle devam ediyoruz. Türkiye için iyilik vakti. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı.